Aşk için en çılgın ne yapardın? bin dokuz yüz seksen altıda Fransa'da bir kadın bu soruya öyle bir cevap verdi ki, sıkı durun. Nadine Vaujour. Dönemin banka soyguncularından eşi Michel, Paris'in en sıkı hapishanelerinden La Santé'de hüküm giyiyordu. Ama Nadine için duvarlar, demir parmaklıklar, yasalar, hiçbir şeyin önemi yoktu. Aylarca helikopter pilotluğu dersi aldı. Bir gün sahte kimlikle bir helikopter kiraladı ve tek başına hapishanenin üzerine uçtu. Gardiyanlar ne olduğunu anlayamadan Michel çatının tepesine çıktı. Nadine helikopteri birkaç metreye kadar alçalttı, Michel tutunup içeri girdi. Ve o anda tarihin en romantik kaçışlarından biri gerçekleşti. Tabii kısa süre sonra yakalandılar. Ama Michel yıllar sonra verdiği bir röportajda şöyle diyecekti: "Kaçışımın ardında bir suç değil, bir kadının sevgisi vardı."